Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Yusuf kardeş dördüncü ayet şöyle diyor. Ama İsa bunu duyduğunda bu hastalık ölüme yol açmaz. Tanrı'nın yüceliği içindir. Böylece Tanrı'nın oğlu onun aracılığıyla yüceltilebilir. Bu hastalığın ölüme yol açmaması ne anlama geliyor? Bu Tanrı'nın kendi ihtişamını göstermek için insanların acılarından, kederlerinden ve ayartmalarından yararlandığı doğru mu?
Mesih'in ölüm acısını yok ettiği ve bu dünyada gözlerimizi kapattığımızda onları cennetteki Rabbin huzurunda yeniden açacağımızın güvencesini verdiği için ne kadar mutlu.
Sevgili izleyicilerimiz, size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Çalışmamızda Yuhanna bölüm on birin müjdesine ulaştık. Bugün Lazarus'un mezarında, orada Beytanya'da Rab İsa Mesih'i hep birlikte izleyeceğiz ve Rabbin yüreğinin, otoritesinin ve Tanrılığın orada nasıl göründüğünü göreceğiz. Bizi varlığıyla onurlandıran stüdyodaki konuğum Tanrı'nın hizmetkarı Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Onur duyduk.
Rab sizi kutsasın.
Rab sizi kutsasın.
Teşekkürler.
Genç konuklarımız, sizler de hoş geldiniz. Herkes not ve soru yazmak için bir kağıt ve kalemle hazır olsun lütfen. Rab sizi korusun. Yusuf kardeş, lütfen bize on birinci bölüm hakkında fikir verin.
on birinci bölümde Mesih'in yaptığı en büyüleyici mucize var. Ancak bütün işleri büyük ve büyüleyici ama burada sanki zirveye ulaşmış gibi. Yuhanna İncil'i bu mucizeden bahsetmek açısından benzersizdi. Çünkü diğer mucizelerden çok daha fazla Mesih'in tanrısallığını göstermektedir. Çünkü beşinci bölümde sesim ölüleri mezarlarından uyandırıyor dedi. Bu mümkün müdür? Herhangi bir kanıt var mıdır? Yoksa Mesih iddia ediyor muydu? Bu sadece bir iddia mı?
Bu bölümde Mesih'in sesinin, sözlerinin ve emirlerinin ölü ve kokuşmuş bir insanı ölülerden nasıl dirilttiğini göreceğiz. Dört gün mezarda kalmıştır. Bu büyük mucizeden, Tanrı'nın ölüleri diriltmedeki gücünden bahsetmekle başlayan ve kötü insanların Mesih'i öldürme gücünden bahsetmekle biten on birinci bölümde bahsediliyor. Ya da aramaya ve kurtarmaya, diriltmeye ve can vermeye gelen bu eşsiz kişiyi öldürmeye yönelik kötü girişimleri.
Büyük bir mucize olan Lazarus'u ölümden diriltmekten bahsederken, Mesih yeryüzündeyken ölüleri diriltmenin kaç mucizesinin gerçekleştiğini bilmek istiyoruz.
Ee, Kutsal Kitap'ta Matta on birde pek çok şifa mucizesinden ve ölülerin diriltilmesinden bahsedildiği için tam olarak bilmiyorum. Yine de dört İncil'de ayrıntılarda üç mucizeden bahsedilmiştir. Birincisi Yairus'un kızı ölmüştü ve hala yatağındaydı. Daha yeni ölmüştü ve İsa gidip onu diriltti. O on iki yaşında küçük bir kız, evet.
O küçük bir kız.
Evet, sonra onu taşıdıkları ve gömecekleri için daha uzun süre ölü olan başka bir genç adam var. Bu mucizeden Luka yedide bahsedildiğini biliyoruz. Mesih onunla tanıştı. Yaşam alayı, ölüm alayıyla karşılaştı. İsa, Nain şehrine giriyordu ve genç adam bir mezara gömülmek üzere taşınıyordu. İsa annesine acıyordu. Çünkü o bir duldu ve o onun tek oğluydu ve o genç bir adamdı. Onu diriltti ve annesine geri verdi. Sonra bu üçüncü mucize. O, iki kız kardeşi olan bir adamdı. Onun için evin ana gelir kaynağı diyebilirim ve ona güveniyorlardı. Hastaydı ama İsa onu hastalıktan tedavi etmedi. Onlar onu gömecekken onu diriltmedi. Ancak gömüldükten ve mezarda dört gün kaldıktan sonra.
Bu üç vaka, üç mucize ve üç yaş kategorisi bize insanın günah altındaki durumuna ilişkin herhangi bir ders veriyor mu peki? Böyle bir ders var mı burada?
Kesinlikle evet. Tüm insanlar ruhi olarak ölüdür. Sana gelince günahlarında ve suçlarında ölmüştün ama diyebilirim ki Yairus'un kızı gibi saygı duyulan bir ölü var. Henüz ölmüş olan on iki yaşında bir kız, kokmuş bir durumda olmadığı anlamına geliyor çünkü henüz ölmüştü.
Bu terbiyeli, kibar ve de dindar günahkara atıfta bulunur. Yine de o günahkar ve Tanrı'nın gözünde ölü. Bir diğeri daha tehlikeli ve evde tutulamaz. Yani mecburlardı. Genç adam gibi onu çıkarmak zorunda kaldılar.
Ondan kurtulmak.
Evet, kötülüğü tehlikeli olan insanlar var. Bu yüzden insanlar onlardan kurtulmalı, umutsuz vakalar olarak tanımlanabilirler, kokuyor. Mesih taşı kaldır dediğinde hiç kimse ağabeyini kesinlikle seven Marta bile ölü kokmuş bir bedeni tutmazdı. Ona Tanrım gerek yok çünkü umut yok dedi. İmkansızdır demiş olduğumuz insanlar var. Dünyadaki tüm insanlar ve hatta şeytan bile kurtulmuş olsa bu olmazdı. Hayır ama ama Rab hiç beklemediğimiz insanları kurtarabilir. Eminim izleyicilerimizden bazıları çok kötüydü ve Tanrı onları kurtardı veya kurtarmaya hazır.
Bize Beytanya'daki bu aile hakkında bir fikir verebilir misiniz? Meryem, Marta ve Lazarus hakkında.
Onlar üç aile üyesi. Marta ve kız kardeşi Meryem'i defalarca okuyoruz. Örneğin Luka onda Marta adlı bir kadın Mesih'i evinde ağırladı. Görünüşe göre kız kardeşi Marta gibi değil, sessiz, çok aktif biri değil. Böylece İsa'nın ayaklarının dibinde onun sözlerini dinliyordu ve Mesih'in onu tarif ettiği gibi Meryem daha iyi olanı seçti ve ondan alınmayacak. Ama Lazarus bu ziyarette onun hakkında bir şey okumadık. Belki işte ya da bir yerlerde meşguldü, bunu bilmiyoruz. Bu bölümde ikinci kez Mesih'e gönderilen iki kız kardeşin ona sevdiğiniz kişi hasta dediklerini okuduğumuz zamandır. Burada Mesih'le Lazarus arasında bir ilişki olduğunu ve İsa'nın Lazarus'u sevdiğini anlıyoruz. İki kız kardeş İsa'ya gelmesi için bir mesaj gönderdi.
Hızlı bir telgraf.
Evet, aslında gel demediler, sadece sevdiğin kişi hasta demişlerdi. Mesih'i kutlamak için bir akşam yemeği hazırladıklarında.
Birden on altıya kadar olan ayetleri okuyacağım. Sonra ara vereceğiz ve geri dönüp katılımcıların sorularını yanıtlayarak çalışmamıza devam edeceğiz. Meryem'le kız kardeşi Marta'nın köyü olan Beytanya'dan Lazar adında bir adam hastalanmıştı. Meryem, Rab'be güzel kokulu yağ sürüp saçlarıyla onun ayaklarını silen kadındı. Hasta Lazarsa Meryem'in kardeşiydi. İki kız kardeş İsa'ya, Rab sevdiğin kişi hasta diye haber gönderdiler. İsa bunu işitince, bu hastalık ölümle sonuçlanmayacak, Tanrı'nın yüceliğine, Tanrı oğlunun yüceltilmesine hizmet edecek dedi. İsa Marta'yı, kız kardeşini ve Lazar'ı severdi. Bu nedenle Lazar'ın hasta olduğunu duyunca bulunduğu yerde iki gün daha kaldıktan sonra öğrencilere Yahudiye'ye dönelim dedi. Öğrenciler Rabbi dediler.
Yahudi yetkililer demin seni taşlamaya kalkıştılar. Yine oraya mı gidiyorsun? İsa şu karşılığı verdi. Günün on iki saati yok mu? Gündüz yürüyen sendelemez. Çünkü bu dünyanın ışığını görür. Oysa gece yürüyen sendeler. Çünkü kendisinde ışık yoktur. Bu sözleri söyledikten sonra dostumuz Lazar uyudu diye ekledi. Onu uyandırmaya gidiyorum. Öğrenciler, Ya Rab dediler, uyuduysa iyileşecektir. İsa, Lazar'ın ölümünden söz ediyordu. Ama onlar olağan uykudan söz ettiğini sanmışlardı. Bunun üzerine İsa açıkça Lazar öldü dedi. İman edesiniz diye orada bulunmadığıma sizin için seviniyorum. Şimdi onun yanına gidelim. İkiz diye anılan Thomas öbür öğrencilere biz de gidelim, onunla birlikte ölelim dedi. Bir ara vereceğiz, sonra okuduğumuz bu ayetlerle ilgili sorularla döneceğiz. Aradan sonra sevgili izleyiciler tekrar buluşacağız. Değerli izleyicilerimiz, soru almak için geri döndük. Evet. Tekrar hoş geldiniz. Kim sormak ister? Buyurun lütfen.
Ee, Rabbin Lazarus'u sevmesine rağmen gitmeden önce iki gün beklediği yazılmıştır. Neden iki gün bekledi?
İki kız kardeş acil yardım çağrısı yapıyor ve o onları sevdi. Neden hızlı hareket etmedi peki?
Ee, özellikle bu müjdede babası tarafından talimat verilmedikçe asla hareket etmeyen Mesih'in inanılmaz ahlaki mükemmelliğini bulmaktayız. Bu muhteşem doğan oğul itaat etmeyi öğrendi. Hoşlanmayabileceğimiz üç etkinliğimiz var. Ama Mesih'in düşünceleri bizimki gibi değil. İlki, Bakire Meryem ona şarapları yok dediği zaman ikinci bölümdeydi. Kadın, neden beni dahil ediyorsun, saatim henüz gelmedi diye cevap verdi. İkinci olay, kardeşlerinin Fısıh Bayramı'nda Kudüs'e gitmesini söylediği yedinci bölümde. Pek çok mucize gerçekleştiriyorsunuz ancak çok az insan sizi tanıyor. Kendinizi halka tanıtın. Benim zamanım henüz gelmedi, sizin için her zaman uygun. İnsanlardan değil, babamdan talimatları alıyorum.
Ve burada hikayemizde sevgili bir aileden acil bir çağrı var. Duygularını takip ediyor olsaydı bu çığlığa hızla cevap verirdi. Ama Mesih her zaman babadan aldığı talimatları izliyordu. Henüz ona gitmesini söylemedi. İşte bu yüzden babanın ona izin vereceği zamanı bekledi. O tam bir itaat içindeydi. Ve görünüşte bir erkek olarak bulunduğundan ölüme, hatta çarmıhta ölüme bile itaat ederek kendini alçalttı.
Yusuf kardeş dördüncü ayette şöyle yazıyor. Bu hastalık ölümle bitmeyecek. Tanrı'nın yüceliği içindir. Böylece Tanrı oğlu bunun aracılığıyla yüceltilebilir. Bu hastalık ölümle bitmeyecek ne anlama geliyor? Birçoklarının iddia ettiği gibi Tanrı'nın kendi ihtişamını göstermek için insanların acılarını, kederlerini ve ayartmalarını kullandığı doğru mu?
Ben bunu tam tersi bir şekilde anlıyorum. Tanrı'nın insanın itaatsizliğinin bir sonucu olarak kendisine getirdiği insan sefaletini cennet bahçesindeki ilk günahın bir sonucu olarak kullandığını anlıyorum. Günah getirdiler ve günah yoluyla ölüm geldi. İnsanın kendisinin getirdiği bu sefaleti, Tanrı onu sadece doğal olarak yerine gelen ihtişamı için değil, aynı zamanda ruhların kutsaması için de bir araç olarak kullanır. Yuhanna yirmi birdeki benzer başka bir ayetle birlikte bu ayetin beni kişisel olarak rahatlattığını söylemek istiyorum. Evet. İncil bize Mesih'in Petrus'a nasıl öleceğini söylediğini anlatıyor. Çarmıha gerilme yoluyla acımasız bir şekilde ölecek. Yuhanna'nın yirmi birinci bölümdeki yorumu buydu. İsa bunu Petrus'un Tanrı'yı yücelteceği ölüm türünü belirtmek için söyledi. Petrus acımasız bir şekilde öldü ama bu ölüm yoluyla Tanrı'yı yüceltti ve hastalık ya da ölüm gibi zor koşullar altında herhangi birinin Tanrı'yı yüceltebilmesi şaşırtıcı. Pavlus'un sözleriyle yaşarsak Tanrı'ya yaşarız ve ölürsek Rab için ölürüz.
Bu Tanrı'nın yüceliği içindir. Böylece Tanrı'nın oğlu bunun aracılığıyla yüceltilebilir.
Evet.
Tanrı'nın görkemi ve oğlunun görkemi.
Kesinlikle.
Bir paradoks var mı yoksa onlar bir mi? Tanrı ve Tanrı'nın oğlu.
Tabii ki onlar bir ama Lazarus'u ölümden dirilttiğinde Tanrı oğlunun Tanrı oğlu olarak kanıtlanacağını söylemek istiyor. Romalılar bire dörtte ve kutsallığın ruhu aracılığıyla ölümden dirilişiyle Tanrı'nın oğluna güç olarak atanan kişi diyen bir ayetimiz var. İnsanları ölümden dirilttiğinde Tanrı'nın oğlu olarak atandı. Bunun aracılığıyla Tanrı'nın oğlunu yüceltmek, İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunu tayin etmek.
Kesinlikle. Aynı zamanda o Tanrı, Tanrı'nın ihtişamından ve oğlunun ihtişamından bahsediyor.
Elbette. Evet.
Tamam.
Önemli bir ayet var. Bunu söyledikten sonra onlara arkadaşımız Lazarus uyuyakaldı ama onu uyandırmak için oraya gidiyorum. Lazarus'un öldüğünü söylemedi. Neden? Uykuya daldı dedi.
Bu, Mesih'in bize öğrettiği yeni kelime dağarcığına sahip yeni dildir. Mesih'teki ölüm uykuya dalmaktır. Ölüm değildir. Mesih ölümün acısını kırdı ya da Eyüp on sekizdeki sözleriyle dehşetlerin kralı artık bizi korkutmuyor. Mesih'te ölen kişi için şöyle deniyor. Hizmetkarlarınız için ölüm değil, bir dönüşüm.
Mesih'te ölmek ne anlama geliyor?
Bu Mesih'e inandığım ve onun aracılığıyla yaşadığım anlamına geliyor. Öyleyse öldüğümde onun için öleceğim. Daimi ikametgahım ve pozisyonum Mesih'te oldu. Bir kimse Mesih'te ise yeni bir yaratıktır. Mesih'te yaşayan bu adam öldüğünde Mesih'te ölecek. Ve önce Mesih'teki ölü dirilecek. Yine de Tanrı İsa ile birlikte uyuyakalanları getirecek diyen daha büyük bir ifade var. Bu da onların uykuya dalmalarını denetleyen kişinin İsa olduğu anlamına geliyor. Demek inananlar için ölüm uykuya dalmak.
Pek çok insanın ölüm hakkında korkuyla konuştuğunu duyuyorum ve ölümden sonra ne var?
Evet. Elbette.
Ve ölümden hemen sonraki anlar ve sonra olanlar. İnsanlar ölüm anlarından ve ölümden sonra olanlardan gerçekten korkar. Hristiyanlık ve İncil dışında insanları aydınlatan ve ölümden sonra olanı garanti eden bir kültür var mı acaba, böyle bir kültür?
Tanrı'dan gelen bir din olan Yahudilik bile Mesih'te zevk aldığımız bu huzuru takipçilerine vermemiştir. Örneğin İbraniler ikide ve ölüm korkusuyla tüm yaşamları boyunca köleliğe mahkum olanları özgür bırakın diyor. Yani insanlar sadece ölüm anlarında korkmazlar. Ama o yaşarken insan ölebileceğinden korkar. İşte bu nedenle ölüm korkusu tüm insanlara hakimdir. Ve bu Tanrı'ya gerçekten şükrettiğimiz bir şeydir. Mesih ölümün acısını kırdı ve yeryüzünde gözlerimizi kapattığımız anda onları cennetteki Tanrı'nın huzurunda açacağımızdan emin olmamızı sağladı.
Bu Hristiyanlığın mucizelerinden biridir.
Evet öyle.
Doğru. on yediden yirmi yediye kadar olan ayetleri okumaya devam edeceğiz. İsa Beytanya'ya yaklaşınca Lazar'ın dört gündür mezarda olduğunu öğrendi. Beytanya, Yeruşalim'e on beş ok atımı kadar uzaklıktaydı. Birçok Yahudi kardeşlerini yitiren Marta ile Meryem'i avutmaya gelmişti. Marta, İsa'nın geldiğini duyunca onu karşılamaya çıktı. Meryem ise evde kaldı. Marta, İsa'ya "Ya Rab" dedi. "Burada olsaydın kardeşim ölmezdi.
Şimdi bile Tanrı'dan ne dilersen Tanrı'nın onu sana vereceğini biliyorum. İsa, kardeşin dirilecektir dedi. Marta, son gün, diriliş günü onun dirileceğini biliyorum dedi. İsa ona, diriliş ve yaşam benim dedi. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Buna iman ediyor musun? Marta, evet ya Rab dedi. Senin dünyaya gelecek olan Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman ettim. Evet, bir ara vereceğiz, sonra bir soru almak için geri döneceğiz. Aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Katılımcılardan bir soru almak için geri döndük sevgili izleyiciler. Tamam Mark, uzun zamandır bekliyorsun, buyur.
Şunu sormak istiyorum. yirmi beşinci ayette İsa ona, "Diriliş ve yaşam benim" dedi. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yaşayan ve iman eden asla ölmeyecek. Buna iman ediyor musunuz diyor. Şimdi lütfen bu iki ayette anlatılmak isteneni bizlere açıklar mısınız?
Ben diriliş ve hayatım.
Marta, dirilişin son gün gerçekleşecek bir olay olduğuna inanıyordu. Mesih burada kendisinden diriliş ve yaşam olarak söz ediyor. Ölülere gelince o diriliştir ve yaşayan insanlar için hayattır. Bana inanan kişi ölse de yaşayacak ve bende yaşayan ve bana inanan kişi asla ölmeyecek. Sanırım bu eski ahitteki iki soruya cevap oluyor. Birinci soru Eyüp on dördüncü bölümde sorulmuştu. Bir adam ölürse tekrar yaşar mı? Mesih, Mesih burada kim bana inanıyorsa ölse de yaşayacak diye cevap veriyor. İkinci soru Mezmur seksen dokuza kırk sekizde hangi insan yaşayabilir ve ölümü asla göremez? Mesih burada ve bana yaşayan ve bana inanan kişi asla ölmeyecek, buna inanıyor musun diyor. Tabii ki Marta buna tam olarak inanamadı ya da anlayamadı ancak cevap verdi. Evet Tanrım, dünyaya gelen Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna inanıyorum dedi.
Yusuf kardeş, Rab tüm ihtişam ona ait olduğunda ben diriliş ve hayatım. Bana inanan kişi Ölse de yaşayacak. Sonra bende yaşayan ve bana inanan kişi asla ölmeyecek ve başka bir zaman ölümü görmeyecek diyor. Bu Hristiyan inananların ölüm yaşamayacağı anlamına mı geliyor?
Şimdi kutsal kitaptaki ölümün üçlü ahlaki, fiziksel ve ebedi ölüme sahip olduğunu bilirsek bu anlamamıza yardımcı olacaktır.
Açıklar mısınız?
Tabii açıklayayım. Ahlaki ölüm, hepimiz suçlarda ve günahlarda öldüğümüz ve gerçek inanan ölümden hayata geçtiği gibi. Evet, Tanrı'dan ayrılığı sona erdiği için onun için ahlaki bir ölüm yok. Fiziksel ölüm artık bir dehşet kaynağı değil, Mesih'in uykuya dalmak. Arkadaşımız Lazarus uykuya daldı dediği gibi artık ölümden korkmayacak. Uykuya dalmakla ne demek istiyorsun? Hasta mı? Kestirdiği mi? Arkadaşımız Lazarus uyuyakaldı dedi. Bu yüzden buna ölüm değil uykuya dalmak dedi. İkinci ölüm ya da ebedi ölüm için hayır yazıldığı gibi galip gelen kimse tarafından incitilmez. İkinci ölüm yani gerçek inanan ikinci ölümün incinmeyeceği anlamına gelir. Dolayısıyla her durumda ahlaki ölümün üstesinden geldik. İkinci ebedi ölüme gelince onu hiç deneyimlemeyeceğiz. Çünkü bazı inananların yaşayabileceği fiziksel ölüme gelince buna artık ölüm değil uykuya dalmak deniyor Ayat kardeş.
Marta Rabbe burada olsaydınız kardeşim ölmezdi dediğinde samimiydi.
Evet.
Ama size de Tanrı'yı suçluyormuş gibi gelmiyor mu? Burada olsaydınız kardeşim ölmezdi. Ama sen burada olmadığın ve o öldüğüne göre iş bitti ve mesele senin kontrolünün dışında. Tanrı'nın araya girmesi için bir yol planlayan insanlara hitap edelim. Eğer Tanrı onların planını takip etmediyse dizgin elinden çıktı.
Bu gerçekten çok iyi bir fikir. Başlangıçta kız kardeşler İsa'ya mükemmel bir mesaj göndermişlerdi ama görünüşe göre ölümün zulmü onları konuşmalarının tonunu değiştirmeye zorladı. Örneğin gönderdikleri birinci mesajda herhangi bir terim koymadılar. Ne ne yapması gerektiğini ne de çabuk gelmesi gerektiğini söylediler. Sadece sevdiğini arkadaşını hasta dediler. Yapacaklarınıza tamamen güveniyoruz. Fakat Rab cenazeden dört gün sonra geç kaldıktan sonra sanki burada olsaydın acil mesajımıza çabuk cevap versen ve onu alır almaz gelsen kardeşimiz ölmezdi. Ama burada iyi şeyler öğrenebiliriz. İsa'nın huzurunda kimse ölemez. Yorumculardan biri güzel bir ifade söyledi. İsa ile birlikte çarmıha gerilen iki soyguncudan herhangi birinin Mesih hala yaşadığı sürece ölmesinin imkansız olduğunu söyledi. Bu yüzden Mesih önce son nefesini verdi, sonra gardiyanlar iki soyguncunun bacaklarını kırdı. İki soyguncu İsa'dan sonra öldü çünkü Mesih'in huzuruna ölüm yaklaşamaz.
Terör kralı yaklaşamaz İsa'nın bulunduğu yere.
Evet, yaklaşamaz. Korkuyor ve yapamıyor.
Tamam, tamam.
Şimdi günaha girmiş olan bazı sevdiklerimizi cesaretlendirmek istiyorsak ve onlar birinci günde Rabbin gelmesini bekliyorlarsa, bir telgraf gönderdiler, dua ettiler ve Rabbin gelmesini bekliyorlar. Ama Rab sabırlıdır ve dördüncü gün onlara gelecek. Onlara ne söylerdiniz?
Başlangıçta söylemek istiyorum, bu aile gevşedi mi? Yoksa Rabbin gecikmesinden ve sabrından mı yararlandı? Geç kalmamıştı, zamanında geldi. Ama onların gözünde çok geç kalmıştı. Çünkü biri ölüyorsa bu şartlarda bir gün bir yıl gibi görünüyor. Ama faydalandı mı, yaramadı mı? Lazarus'la başlayalım. Yararlandı mı, yararlanmadı mı? Tabii ki yaptı. Daha önce onun hakkında hiç okumadık. Ama şimdi onu Mesih'in yanında görüyoruz.
Masada oturmuş olanların arasındaydı.
Evet, aralarında. Marta için fayda sağladı mı, sağlamadı mı? Tabii ki sağladı. Luka onda onun hizmet ettiğini ama homurdanarak ettiğini okuduk. Ancak Yuhanna on ikide neşe ve mutlulukla hizmet ediyordu. Yani fayda sağladı. Meryem'e gelince faydası oldu mu? Oldu. Tanrı'nın kendisini sevenlerle, amacı uyarınca, çağrılmış olanlarla birlikte her durumda iyilik için etkin olduğunu biliriz. Doğru kişiye iyilik göreceğini söyleyin. Kötülük gelirse bunun iyi olacağını söyleyin ve bunu göreceksiniz. Çünkü Tanrı onu sevenler için kötülükten iyilik çıkaracaktır.
Marta'nın yirmi yedinci ayetteki sözleriyle ilgili yorumunuzu istiyorum. Evet Tanrım, dünyaya gelen Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna inanıyorum. Buyurun.
Ya, güzel sözler ama aynı zamanda İsa'nın ne demek istediğini anlamadığını da gösteriyor. Sen dünyaya gelen Tanrı'nın oğlu Mesih'sin demesi iyi niyettir. Yüzde yüz doğru yanıt ancak farklı bir soruya. Yani sınava giren biri sınav kağıdının dışında bir soruya cevap verdiğinde.
Evet.
Haklı olabilir ama sıfır puan. Burada Rab onu başarılı yaptı ve sıfır vermedi, ona soruyordu. Buna inanıyor musun? Bu neyi ifade ediyor? Şu anlama geliyor. Ben diriliş ve hayatım ve kim bana inanırsa ölse de yaşayacak mı? Buna inanmadığı hikaye anlatımından belli. Kanıt Mesih taşı kaldır dediğinde hayır bitti artık senin kontrolün dışında dedi.
Henüz onu diriliş ve yaşam olarak tanımıyordu.
Evet, henüz onu diriliş ve yaşam olarak tanımıyordu. Ancak dünyaya gelen Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna dair iyi bir inancı vardı.
Bundan sonra ne olduğunu bilmek istiyoruz. Ancak bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Rab sizi korusun. Bölümü birlikte gözden geçirmek istiyoruz şimdi.
Sizi de korusun. Tabii.
Hazır mısınız? Bölümü birlikte hızla gözden geçireceğiz. İsa bu hastalık ölümle bitmeyecek. Hayır, Tanrı'nın yüceliği içindir. Tanrı'nın oğlu bunun aracılığıyla yüceltilebilir.
İnsanın sefaletinden, acısından veya hastalıklarından Tanrı'nın sorumlu olmadığını söyledik. Ancak bu günahın dünyaya girmesi nedeniyle oldu. Buna rağmen Tanrı yüceltilmek ve bununla insanı kutsamak, kötülükten bereket ve iyilik almak için acıyı ve sefaleti kullanıyor.
Tamam.
Rab neden iki kız kardeşin acil durum çağrısına cevap vermek için hızlı hareket etmedi? İki gün boyunca olduğu yerde bekledi.
Bu durumda Tanrı'ya tam itaati Tanrı'nın oğlu olarak görüyoruz. Rab İsa hiçbir zaman insanların arzusuna göre hareket etmedi. Tanrı'nın talimatlarına göre hareket etti.
Doğru, tamam. Ne düşünüyorsunuz Yusuf kardeş?
Harika.
Tam puan mı?
Evet.
Rab sizi korusun. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Teşekkürler Yusuf kardeş, Rab sizi korusun.
Sizi de korusun.
Bölümün bugünkü sorusu, Mesih'in tanrılığı, diriliş ve yaşam benim. Kim bana inanırsa ölse de yaşayacak. Mesih'in tanrısallığı ifadesi aracılığıyla nasıl ortaya çıktı? Diriliş ve yaşam benim. Kim bana inanırsa ölmesine rağmen yaşayacak mı? Cevabınızı gönderin ve önceki tüm soruların cevaplarını göndermeye çalışın lütfen. Bölümleri web sitesinden izleyebilirsiniz. Yuhanna'nın müjdesi olan kırk ikinci bölümün sonunda kırk iki doğru yanıt gönderdiyseniz eğer size değerli bir hediye göndereceğiz o zaman sevgili izleyiciler. Sonraki bölümde buluşana dek Rab sizinle olsun. İsa hakkında bazı iddialar var. Örneğin, evet Mesih'in birçok mucize yaptığına katılıyoruz, ölüleri dirilttiğine ve hastaları iyileştirdiğine. Ancak bunlar kendi gücüyle olmadı, Tanrı'nın izniyle yapıldı.
Tanrı bizim yapabileceğimiz hiçbir şeyi yapmaz. Yapabileceğiniz bir şey varsa Tanrı'nın sizin için onu yapmasını beklemeyin.
Lazarus mucizesinde Mesih'in tüm insanlığı ve onun tanrılığı nasıl ortaya çıktı?
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.